Allah'ım, Rahman ve Rahim olan Sensin. Bütün noksan sıfatlardan münezzeh olan Sensin. Bizleri her an gören, bilen, koruyan ve himaye eden Sensin. Elhamdülillahi Rabbil Âlemîn. Vessalâtü vesselâmü alâ seyyidinâ Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Rabbi, sana aczimizi ve zayıflığımızı itiraf ederek yöneliyoruz. Sığınacağımız hiçbir kapı yoktur senin kapından başka. Dayanacağımız hiçbir güç yoktur senin kudretinden başka. Ya Rabbi, şeytanın şerrinden, vesvesesinden, tuzaklarından, aldatmalarından sana sığınıyoruz. Kalplerimize vesvese bırakma, gönlümüze karanlık düşünceler sokma, adımlarımızı kaydırma, bizi hayra götüren yoldan alıkoyma, nefsimizi şeytanın dostluğundan uzaklaştır, kalplerimizi imanla güçlendir, zihnimizi basiretle doldur, düşüncelerimizi huzurla berraklaştır. Bizi, ailemizi ve zürriyetimizi şeytanın her türlü hilesinden, vesvesesinden ve fitnesinden muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbi, görünür görünmez tüm kaza ve belalardan, afetlerden, musibetlerden, hastalıklardan, depremlerden, sellerden, yangınlardan, fırtınalardan ve insanların takat getiremeyeceği tüm felaketlerden sana sığınıyoruz. Ya Rabbi, üzerimize gelecek her türlü musibeti bizden uzaklaştır. Şehirlerimizi, evlerimizi, sevdiklerimizi ve bütün müminleri muhafaza eyle. Yeryüzünü sarsıntılarından emin kıl, gökyüzünü üzerimize bir gazap olarak indirme. Ateşi bize musallat etme, suları taşırarak felakete dönüştürme ya Rabbi. Afetleri afiyete, zorlukları kolaylığa çevir, üzerimize rahmetinle, merhametinle, lütfunla muamele eyle. Ya Rabbi, hasetçilerin kötü bakışlarından, nazardan, kem gözlerden, gizli ve açık düşmanlık besleyenlerin içlerindeki kin ve hasetten sana sığınıyoruz. Bizi ve sevdiklerimizi nazarın etkisinden, insanların bilerek ya da bilmeyerek yaptıkları zarar verici bakışlardan koru. Ya Rabbi, iftiracıların şerrinden, fitne çıkaranların kötülüğünden, zalimlerin zulmünden, kalbi kararmış kimselerin hilelerinden, kötü niyetlilerin kurduğu tuzaklardan sana sığınıyoruz. Bize karşı planlanan kötülükleri hayra çevir. Bize zarar vermek isteyenlerin güçlerini boşa çıkar.